Anlatıyoruz. Şu anda karşımda Adalet Bakanı var. Adalet Bakanı'na Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu soruluyor. Türkiye'ye gelecek mi diye. O geleceğini tahmin ediyor da <laughs> gülüyoruz tabii buna da. İddianame hızlı bir şekilde tamamlanacak diye bir açıklaması var Tunç'un. Hayır, iddianameden bahsetmiyoruz biz. Ne zaman gelecek veya getirecek misiniz, gelebilecek mi diye soruyoruz size. Ben size nasıl olduğunu söyleyeyim bakın. Somalili arkadaşın neticesi veya bu olayın sonrasında nasıl olayın bağlanacağını söyleyeyim. Aileye kan parası teklif edecekler. Aynen bu olacak. Devlet de bence bunda aracı, nasıl kaçtığında aracılık yaptı. Bunu kanıtlayamam. Bunu kanıtlayamam ama bu düşüncemi, bu kanımı sizinle paylaşabilirim. Ve bu şekilde kan parası teklif edip aileyi ikna etmeye çalışacaklar. Türkiye'de bence buna aracılık ediyor diye düşünüyorum. Şimdi gelelim nedir bu, buna nasıl ulaştın diye soracak olursam buna şöyle ulaştım. Somali Savunma Bakanı Türkiye'ye geliyor. Tamam mı? Bu iş için geliyor bence. Ve Yunus Emre'nin ailesini ziyaret ediyor. Yunus Emre Göçer kuryeydi. Ve o kurye tali suçlu bulundu. Asıl suçlu da Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu. Şu görmüş olduğunuz soldaki kişi. Fotoğrafın solundaki kişi. Ve aileyi ziyaret ediyor. Somali Cumhurbaşkanı da aileyi arıyor. Acınızı paylaşıyoruz diyor. Büyük bir ihtimalle kan parası verecekler. Yani biz işte kusura bakmayın öldürdük. Siz şikayetinizi geri alın. Biz de size kan parası vereceğiz. Tabii burada ailenin nasıl duracağı önemli. Nasıl bir duruş sergileyeceği önemli. Ama bu işi bu şekilde halletmeye gidecekler. Bu aklı da bence iktidar verdi diye düşünüyorum. Yani çünkü Somali ile bir ilişki var. O ilişki işte Somali ile çok tuhaftır. İşte uzay fırlatma istasyonunun orada kurulma meselesi gibi geçtiğimiz günlerde Yalçın Doğan yazmıştı. IMF borcunun bizim kapattığımız iddia ediliyordu. Öyle de enteresan, orası kara paranın da aklandığı ülkelerden biriymiş. Öyle Somali ile ilgili tuhaf tuhaf iddialar var ve Türkiye Somali ile ilişkilerini sıcak tutmaya çalışıyor. Türkiye dedim yani bizi yönetenlerden bahsediyorum. Tabii bunlar iddia. Bu iddiaları nasıl kanıtlayabilirsin Türkiye'de, sesini nasıl duyurabilirsin? O meçhul bir şey. Onu bilemiyoruz. Ne var ki Somali'ye karşı özel bir ilgimiz var. Hassasiyetimiz de var. Büyük bir ihtimalle kan parasını teklif ederseniz aile bunu düşünebilir de demiş olabilirler. Bilemiyorum. Ama şundan adım gibi eminim. Bu adam nasıl Türkiye'den kaçtıysa 2-3 gün içerisinde devlet buna göz yumduysa bu ziyaretlerin, telefonların açılmasının sebebinin de kan parası olduğunu düşünüyorum. Burada da iktidarın bir arabulucu pozisyonunda olduğunu düşünüyorum. Aile ile Somali devleti arasında. Bu da önemli konuşacağımız konuların içerisinde açıkçası konuşuyoruz da bunu. Ve konuşmak zorundayız. Çünkü en azından Göçer ailesinin hakkını savunabiliriz.